Sanırım şimdi lezzetli bir Kinder yiyeceğim. Aslında biz de istiyoruz. Hadi defolun gidin. Bu yumurtayı nasıl hızlıca açılacağını biliyorum. Vermeyeceğim. Çekin ellerinizi. Yumurtayı halletmem gerekiyor. Sonunda lezzetli çikolata yiyebilirim. Ben de istiyorum. Aslında bu benim Kinder'im. Bu yüzden ödül benim. Nasıl, beğendin mi? Şimdi meydan okumadayız. Hazır mısınız? Bir el. Hiç elim yok. Ben ikisiyle de şanslıyım. Bu da ne böyle? Çiğ yumurta yemek istemiyorum. Aynen. Onları neden koydular ki? Evet, onlar iğrençler. Söyleme ya. İğrenç yumurtanın nasıl yendiği ne önemi var ki? İki elim olduğu için başlayacağım. Ya da hayır. Vay canına, bakın ne güzel bir şey. Vay be. Bu cesaretin için ödüllendirildim. %100 size söylüyorum. Keklere bayılırım. Leziz. Siz neden oturuyorsunuz? Sıra sizde. Kekler mi? Ben bunun için çok şey yapardım. Mesela al. Bakın işe yarıyor. Yumurtayı kırdım, kekleri aldım. Ve çok lezzetli kokuyorlar. O yumurtayı boşuna kırmadım. Kekler çok lezzetli. Aynen. Yemeksiz kalan tek kişi Vivian. Neden oturuyorsun? Al sana yumurta. Hazır. Ödülüm nerede? Ne güzellik. Öyle mi? O zaman alın keklerinizi. Nasıl peki? Ay. Of. Nasıl peki? Artık hepimiz aynıyız. Gülüyordunuz bile. Elsiz. Ben de ikisi de. Sadece bir tane var. Ne şanslıyım ama kanatlara bayılırım. Özellikle bendeki kadar çok olduğunda. Vay canına, gerçekten çok fazla. Ben de kesinlikle daha az ama eminim ki sizinki kadar lezzetliler. Leziz. Ben de beklemenin bir anlamını görmüyorum. Bu kanatların kokusu inanılmaz. Sizin için söylemesi kolay ama tek bir kanadı bile nasıl alabilirim? Gerçekten bilmiyorum. Bende yanlış bir şey var. Gıt gıt gıdak. Merhaba tavuk. Ne tavuk ama? Civcivleri nerede peki? Vivian, kanatlarının altında ne var? Bilmiyorum. Fark etmedim. Ne kadar havalı. Yemek için yeni eller hak ettim. Bu çok güzel. Evet, gerçekten oldukça sıra dışı.
Ben de böyle ellerden vazgeçmezdim. Rahattılar muhtemelen. Rahat ve çok lezzetli. Neden kemikleri fırlatıyorsun? Tekrar basarsanız ne olur acaba? Nasıl ne? Başka eller gelir. Ya tekrar basarsam? Üçüncü kez. Daha fazla gelir. Ama kanat yemeye yetişmiyorum ki. Tamam, bu aptal düğmeden bıktım. Bıktım artık. Kızlar, bir daha sakın basmayın. İki elim var. Bir tane. Bende sıfır. O kokteyl harika. Özellikle pipet yüzünden. O zaman bugün ellerim olmadan yemediğim için endişelenmeme gerek yok. Benim de kokteylim var, süper. Çabucak onu içmek istiyorum.
Yummy.
Bende ne var? Neden bir fotoğraf makinem var? Eğer ben de kokteyl istiyorsam onunla ne yapacağım? Fotoğrafımı çeksene. Evet, yapabileceğim başka bir şey yok zaten. Bir gülümse. Dinle, çok iyi oldu. Kokteyl nereden geldi? Gerçekten fotoğraftan mı? Tekrar kontrol etmem gerekiyor. Süper, bu sihirli bir kamera. <laughs> Çok lezzetli kokteyller yapıyor. Yeter artık fotoğraf yaptın, tamam mı? Ya önünde bir balık olursa nasıl olur? İlginç. Bu sefer önünde hangi kokteyl olacak acaba? Umarım muzlu olur. Iy, iğrenç. Al sana bir balık. Bunlardan nefret ederim. Burada yüzsen iyi olur. Kahretsin, ben ne içeceğim? Galiba balıklı kokteyl. Yine iki elimleyim. Ben de bir elle. Yine ellerim olmadan acı çekeceğim. Bu gerçekten fena değil. Ben de öğle yemeğine çıkmak istiyordum. Evet, fast food eğlencelidir. Sen de olduğunda tabii. Benimki nerede? Maalesef sende yok. Ama bende patateslerim var. Soslu. Bu benim en sevdiğim kombinasyon.
Yummy.
Bende bir kova patates var ve herhangi bir sosa ihtiyacım yok. Kendisi de çok lezzetli.
Yummy.
Biz de istiyoruz. Kendime bile az. Bu patatesler çok lezzetli. Haklı. Bu kadar çabuk bittiği için üzüldüm. En azından sende vardı. Bende sadece ketçap var. Patatessiz nasıl yenir ki? Daha fazlasını istiyorum. Tabii ya, ben sadece Charlotte'dan biraz alacağım. Düşündüğümden daha kolaydı. Garip. Ama patates neden ısırıldı? Muhtemelen şanssız oldum. Biraz daha almalıyım. Ne kadar rahat. Ben hiçbir şey yapmıyorum ve patatesleri kendisi ağzıma geliyor. O benim patatesimdi. Neyse, intikamını nasıl alacağını biliyorum. Acı patatesleri sevecek misin bakalım? Tabasco soslu. Hadi bana doğru, tamamdır. Şimdi sıcak olacak. Aa, neden bu kadar acı? Charlotte, Vivian patateslerini çalıyor, bil şunu. Dersini vereceğim, tut hediyeni. Seni hırsız, ama neyse, böyle hırsızlar için tuzağım var. Fare kapanları çok iyi çalışıyor. Hadi Vivian, patatesleri al. Biraz daha alacağım. Çok acıtıyor. Zavallı parmaklarım. Hak ettiğinde bu hırsız. Al bakalım. Bir kolum var.
Okay.
Of ya, hiç elim yok. Bende iki tane var, süper. Eller olmadan karpuz nasıl yenir? Biriyle de kolay değil. Ama ben çok iyiyim. İstediğim gibi karpuzu yiyebilirim. Onun suyunu bile içebilirim. Serin ve lezzetli karpuz suyum olacak. Bırak deneyeyim ya. Ay, çok acıtıyor. Daha neler? O benim karpuzum. Hadi ama karpuzumu halletmem gerekiyor. Ben hazırım. Kia! Başaracağımı biliyordum. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu merak ediyorum. Öğrenmem gerekiyor. Defol! O benim karpuzum. Unutma, çalmak iyi bir şey değildir. Ama benimkini nasıl kıracağım ki? Hayır, bu kesinlikle bir seçenek değil. Çok acı verici. Ve çok gürültülü. Neden bu kadar işkence çekiyorsun? Bıçağı dişlerine al. Kolay yollar aramıyorum. Her şeyi başaracağım. Şimdiden işe yarıyor. Yani tüm karpuz üzerimize uçuyor.
Vivian, hayatta mısın bari? Yardım edin, sıkıştım kaldım. Demir maskeli adam. Ellerim yok. Bende iki tane. Biri de o kadar da kötü değil. Harika, nefis yemek ve hatta bir oyun. Ama eller olmadan oynamak zor. Keşke sadece yeseydik ama bu da kötü değil. Benden öğrenin. Şimdiden kendime bir sürü şey aldım. Hop, hepsi benim. Ben de tek elle bile olsam iyi bir şey çıkarıyorum. Ya ben? Böylece senden de alabilirim. Cipsleri bana ver. Kalanını da herhangi bir yemekten vazgeçmeyeceğim. Her neyse, tüm lezzetleri buraya getirin.
Okay.
Benim. Hayır, pastayı kendim yiyeceğim. Yeter artık, onu bana ver.
No!
Ah, bırakmanı istiyorlar. Bunun için sana lezzetli yiyecekler verecekler. Bu yeterli değil. Sana tüm tatlıları, tüm tatlılarımızı veriyorlar.
No! Hey! Oh no!
İşte al. Şimdi mutluyum.
Okay. No!
Süper.
Thank you very much.
Kime süper, kime ise değil. İki elim var, şanslıyım. Biri de fena değil.
Okay.
Ama ellerin olmaması kötü, hoşuma gitmedi. Ellerim olmadan erişte yiyemem. Bunu nasıl yaparım? Kesinlikle bir şeyler bulacağım. Ben de endişelenmiyorum, sadece açım. Ama Julia başlayacak. Hadi tamam, önce sen başla.
Okay.
Tek bir yolum kaldı. İğrenç görünüyor. Şimdi ben.
Okay.
Benim için çok daha kolay. Ne kadar lezzetli, sihirli resmen. Hey, bunun lezzetli olduğunu biliyorum da ama daha dikkatli yiyebilir misin? Artık senin eriştelerin içindeyim. Kafamda bile var. Özür dilerim. Bilerek yapmadım ki. Bana da yapıştı. Nasıl çıkaracağım? Fark ettim. <laughs> Çıkar onu. Sorun değil. Bunu da yiyeceğim. Sence bu kadar kolay mı? O zaman bir sürü erişteyle nasıl başa çıkacaksın? Neden ya? Bu tatsız ama. Hoşunuza gitmiyor mu? Ama ben çok eğleniyorum.
No, no, no.
Bu ne? Erişte nereden uçuyor? Ben erişte içindeyim. Evet, görüyorum. Korkunç. Aynen. Hadi ama. Şimdi ben de erişte içindeyim. Bu gerçekten korkunçmuş.
Ne yapıyorsun Miranda? Henüz pastalarımızı tadamazsın. Önce çarkıfeleği çevir. Acaba ben ne alacağım? Vay canına, jelibon ayılar. Vay be. Göster onları. Vay be, ne kadar güzeller. Ve en önemlisi çok lezzetli. Pastamı onlarla süslemenin zamanı geldi. Peki ya ben? Benim de feleği çevirmem gerekiyor. Eminim marmelattan daha iyi bir şey alacağım. Peki orada ne var? Yeşil bezelye mi? Muhtemelen bu bir hata. Zavallı Emma. Sadece şanslısın. Aynen ya. Bunu kabullenmen gerekecek. İstersen başlayabilirim. Buraya gelin lezzetli ayılarım. Şimdi size pastamın üzerine oturtacağım. Ne kadar güzel görünüyor, süper. Ayılarla bahçe yapacağım. Eminim çok güzel olacak. Ne kadar çok farklı renk var. Parlak görünüyor. Gerçekten denemek istiyorum. Ben de sevdim. Görünüşe göre başardım. Süs hazır. Mükemmel görünüyor. Tam kaplamışım. Pastanın üzerinde hiç boş yeri kalmadı. Şimdi bayanlar ve baylar, özellikle sizin için şarkı söyleyeceğim. Bu benim şansım. Ne zamandır onu bekliyordum. Tanrım, iğrenç bir sesi var. Miranda lütfen dur, yapma. Zarlarım patlayacak. Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Bezelye bana yardım edecek. Üzgünüm Miranda, sana bezelye atmam gerekecek. Çünkü domatesim yok. Ne yapıyorsun Emma? Canım yanıyor. Şarkı söylemeyi kes, pastanı yemelisin. Haklısın. Böyle enerjik bir gösteriden sonra güç toplamam gerekiyor. Pasta bunun için mükemmel. Kulağa çılgınca lezzetli geliyor. Nasıl olduğunu hayal bile edemezsin. Duramıyorum. Bu pasta muhteşem. Vay canına, hepsini yedin. Bu ne iştah? Bana bir dilim versene. Tamam, paylaşmaya hazırım. Al, şunu tut. Aslında istediğim bu değildi. Sana kendi pastanın olduğunu hatırlatırım. Ve onu bezelyeyle süslemem gerekecek. Bunda iyi bir şey görmüyorum. Yine de lezzetli olmasına rağmen güzelce yapmaya çalışacağım. Çok yavaş Emma, yakında uyuyacağım. Neredeyse bitti. Harika, harika iş çıkardın. Geriye kalan tek şey bunu yemektir. İşte en sinir bozucu kısım. Bence bezelye pastası çok lezzetli değil. Evet, iğrenç. Pastanın tadı bozuldu. Bugünden itibaren bezelyeden nefret ederim. Evet, zor zamanlar geçirdin. Ne kadar zor olduğunu hayal bile edemezsin. Burada hala çok fazla pasta var. Bunların hepsini yemek istemiyorum. Gücümü toplamam gerekiyor ve çabucak bitirmeliyim. Tamam, son bir dilim kaldı.
Pes etme Emma. Ne oldu sana? Aa, hayır. Karnım bezelyeden balon gibi şişti. Iy, iğrenç kokuyor. Bu sefer ilk ben döndürmek istiyorum. Hadi bakalım. Umarım şimdi yine de şanslı olurum. Peki ne var orada? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Turşu mu? Dalga mı geçiyorsunuz? Neden her zaman kötü şeyleri ben alıyorum? Emma yine şanssız, ezik. Şimdi ben döndürüyorum. İzle ve öğren. İşte bu demek, ne demek mutlu el. Hiç şüphem yok. Çok güzel bir şey alacağım. İşte sana söylemiştim. Çikolatalı şeker. Hayat neden bu kadar adil değil? Büyük bir paket, harika. Bugün kesinlikle şanslıyım. Başla Emma. Ay, bu salatalıklar çok kötü kokuyor. Ay, sirke şimdi. Çok ekşi olacaklar hissediyorum. Pastamı çabucak süslemem gerekiyor ve bunu unutmam gerekiyor. Bu arada bunun turşu olduğunu düşünmeyenler oldukça iyi görünüyor. Kendini teselli etmeyi bırak. Bunun bir faydası olmayacak. Keşke pastam salatalıkların iğrenç tadını bağlasa. Çalışmıyor. Yine de tatsız. Buna sessizce sakince bakamıyorum. Kusacağım şimdi. Emma, sana yardım etmenin bir yolunu buldum. Bir saniye. Senin destek ekibin olacağım. Peki ne oldu şimdi? Ben çığılacağım ve toparlanmana yardımcı olacağım. Emma hadi. Sana inanıyorum. Her şeyi yapabilirsin. Bu gerçekten işe yarıyor. Teşekkürler Miranda. Desteğin bana güç veriyor. Sana planımın işe yarayacağını söylemiştim. <laughs> Vay be. Başardın. Şimdi gerçekten susadım. Bak burada bir şey var. Çok teşekkürler. Ne kadar tuz var bu salatalık turşusu. Üzgünüm Emma, bunu düşünemedim. Küstüm. Tamam, surat asmasana. Pastamı nasıl dekore edeceğime bak. Eminim çok güzel olacak. Bu şekerler pembe arka planla çok mükemmel görünüyor. Nazik ve çok güzel oluyor. Neredeyse işim bitti. Çok az kaldı. Gerçekten harika görünüyor. Keşke biraz deneyebilseydim. Emma bir şey buldum. Şimdi sıra dışı bir sahne yapacağım. Şaşıracaksın. Bir çubuktaki şeker harika değil mi? Yanlış kelime. Bu inanılmaz. Ups. Üzgünüm. Sadece sana biraz şaka yapmak istedim. Saçmalamayı bırak. Pastamı deneme zamanı. Ne kadar lezzetli. Burada bir sürü çikolata var. Hepsini yiyene kadar durmayacağım. Benimle de paylaşabilirdin. Korkarım bu sefer kesinlikle yapamam. Vay be, Miranda'nın tatlı bıyıkları oldu. Bu da ne böyle? Ben salyangoza benziyorum. Her ne kadar çok komik görünse bile.
Wow! Yeni pastalar harika. Önce döndürmek istiyorum. Keşke şans bana sırtını dönmese. Buna inanıyorum. Hayır. Bana mı öyle geliyor yoksa orada küflü peynir mi var? Sonunda Miranda tatlılıktan başka bir şey aldı. Ay, bu peynir nasıl da kötü kokuyor. Afiyet olsun kızım. Şimdi ben çeviriyorum. Eğer şanslıysam ben şanslı olmalıyım. Oreo süper. Sana söylemiştim. Vay canına. Neden ben senin yerinde değilim? Peynirim var. Bu yüzden üzülme. Bir şeyler ye. Peynir buradayken gaz maskesini takmam gerekecek. Yoksa boğulurum. Bu şekilde pastamı süslemek çok daha kolay olacak. Lütfen acele et. Bunu ye. Artık dayanamıyorum. Ama maske yüzünden ağzıma giremiyor bu. Sana yardım edeyim ve çıkarayım. İşte böyle. Teşekkürler ama yapmamalıydın. Şimdi bu pastayı nasıl yiyeceğime dair hiçbir fikrim yok. Daha önce hiçbir şey denemedim. Miranda pes etti. Zayıf. Tamam, biraz dinlen. Ben de pastamı halledeceğim. Ne küçük bir kurabiye. Çok tatlı görünüyor. Üstüne koyacağım. Ne güzel bir sınır. Süper. Tatlı elmasımı mükemmel bir şekilde koruyor. Şimdi tüm merkezi dolduracağım. Muhteşem. Artık dayanamıyorum. Bunu hemen denemeliyim. Yumuşak bisküvi ve çıtır çıtır bisküvi. Daha ne olabilir? Ben gerçek bir pastacıyım. Bu da ne böyle? Merhaba. Özledin mi? Geri döndüm. Ama neden bana kurabiye attın? Ama önce sen bana peynir atmaya başladın. Ay kafam. Evet, kazandım. Ve o yokken Emma'nın pastasını alacağım. Bence bu harika bir fikir. Onu kesinlikle çok seveceğim. Evet, nefis. Dilimi yutabilirim. Dinlen Emma. Hadi sayalım. İlk başladığımı söylüyor. Pekala öyle olsun. Şansım çok yakın olduğunu hissediyorum. Olamaz. Bu M&M's. Ne kadar güzeller. Ben de istiyorum. Artık hiçbir şey değiştiremez. Onları ben alıyorum. Mutlaka denemelisin. Ben de hayır demezdim. Eminim ama başka bir şey seçmen gerekecek. Keşke lezzetli bir şey olsaydı. Hayır ya, çiğ yumurtalar. Şaka yapıyorsunuz. Her saniyeyle neşem yerine geliyor.
Bu sadece iğrenç görünüyor. Yumurtadan nefret ederim. Daha da çiğdi. Ama ben şekerleri çok severim. Onlar olduğu için çok şanslıyım. Her zaman bunun pasta için en iyi süs olduğunu düşünmüşüm. Ne kadar güzel oldu. Sihirli resmen. Gerçekten harika. Çok parlak ve sıra dışı. Gerisini üstüne dökeceğim. İşte böyle. Onurlu görünüyor. Harika iş çıkardın Emma. Bir tane şeker almaya çalışacağım. Çek ellerini. Her şeyi gördüm. Hem pastamı hem şekerler. Hepsi benim. Eminim tadı beni hayal kırıklığına uğratmayacak. Harika, ne kadar nazik. Bu şimdiye kadar yediğim en güzel pasta. Miranda, bunun ne kadar güzel olduğunu hayal bile edemezsin. Öyleyse bana biraz verebilirsin anlamam için. Hayır. Yemem bu numarayı ben. Ye yumurtalarını. Pastamı mahvedecekler. Ne kadar iğrenç. Onlara dokunmaktan bile çok kötü oluyorum. Bak bu çok kötü. Evet, pastam bir çamura benziyor. Hepsi senin yüzünden. Bunu bana sen yaptırdın. Ne yapıyorsun sen? Yumurtayı neden ağzıma soktun? Miranda, bunu sana asla affetmeyeceğim. Ayrıca pastamı mahvettin. Şimdi senden kesinlikle vazgeçmeyeceğim. Ye hadi. Sanırım bundan kurtulamam. Tamam. Sadece pastamı süslemeyi bitireyim. İşte son yumurta. Deneyebilirim. Umarım hiç hoşuna gitmez. Bundan %100 eminim. İğrenç. Berbat. Yumurtalar çok kötü. Ağzının her tarafına yayılıyorlar. Zar zor dayanıyorum. Birazcık daha olursa hepsini tüküreceğim. Korkarım ki ben de şimdi kötü olacağım. Acele etmeliyiz. Bunun hemen bitmesi gerekiyor. Artık yapamıyorum. Senin neyin var Miranda? Zavallı şey. Sonunda dayanamadı. Muhtemelen ona bu kadar fazla baskı yapmamalıydım. Biraz daha iyi oldum ama pastayı bitiremeyeceğim.